Tüp bebek tedavisindeki en heyecanlı dönemlerden biri embriyo transferinden sonraki 12 günlük süreç. Çünkü embriyoyu transfer ettikten sonra, yani rahme yerleştirdikten sonra 12 gün sonra kanda BETA HCG testi yaparak gebeliğin olup olmadığını anlamış oluyoruz. İşte bu süreçte anne baba adayları son derece heyecanlı, acaba bana transfer edilen, rahmime yerleştiren embriyoyu veya embriyoları tutmak için ne yapabilirim telaşıyla fazlasıyla gergin oluyorlar çoğunlukla. Hemen altını çizmeliyim ki en önemli yapmanız gereken şeylerden biri gerginlikle değil, gevşeyerek, gevşek bir şekilde bedeniniz ve zihniniz gevşemiş bir halde bu süreci geçirmeniz gebeliğin oluşması için son derece önemli. Pek çok videomda anlatıyorum. Bedenin zihinsel gerginlikleri fiziğe yansır, kimyaya yansır ve gerilmiş bir kimya, olumsuz bir kimya gebelik sürecini de olumsuz etkiler. Yani sizin endişeleriniz var, korkularınız var, ne olacak telaşlarınız var. İşte rahminize giden kan akımı da azalır. Ve böyle bir gergin bedende bir hayatın meydana getirilme süreci genellikle olumsuz etkilenir. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Her şeyi bıraktık, bir baktık ki gebe kalmışız. Artık olmaz dedik, hiç ilgilenmedik, bir baktık ki gebe kalmışız. Hatta tatil bebekleri dediğimiz bebekler vardır. Çifte deriz ki ya bir bırakın her şeyi, bir tatile gidin, giderler, rahatlarlar. Gebelikle ilgili hiçbir beklentileri olmaz ve o tatilden gebelikle dönerler. O halde embriyo transferinden sonra lütfen ne yapmalıyım telaşıyla internet başında dolaşmayın. Konuya komşuya süreci kesinlikle sormayın. Hatta benim tavsiyem böyle bir süreci sadece eşinizle paylaşın. Çünkü maalesef ülkemizde ağzı olan herkes konuşuyor. Siz bunu söyleyince işte yakınlar suyu kaldırma, merdiven inip çıkma, sen yat biz yemeğini yatağına getiririz diyerek sizin gerginliklerinizi ve korkularınızı genellikle arttırırlar. O halde toparlayacak olursak, embriyo transferinden sonra tüp bebek tedavinizi yapan doktor arkadaşım verdiği ilaçların dışında sizin yapmanız gereken şey bebeği korumak adına gergin bir şekilde, hatta yatağa bağımlı bir şekilde 12 günü geçirmek değil, tamamen normal hayat akışınızda kalmak ve gevşemiş bir bedenle süreci yönetmek.
Bunun için nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Bunun için aromaterapiden istifade edebilirsiniz. Bunun için doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Eşinizle sevişebilirsiniz. Arkadaşlarınızla muhabbet edebilirsiniz. Ancak lütfen zihninizde sürekli ne olacak telaşıyla kalmayın, bu süreci geçirmeyin. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın, hayırlı gebelikleriniz olsun inşallah.